Herkese merhaba. Yeni meydan okumada bir donat hazırlamanızı istiyorum. Görev kabul edildi. İstediğiniz çöreği seçmelisiniz. Hazırsınız. Kare donatı gümüş renkli sırla dolduracağım ve robot şeklinde süslemeler ekleyeceğim. Her şey yolunda. Şimdi süslemeler. Harika. Bana benziyor şimdi. Evet, aferin. İyi iş çıkardın. Ben de hamur hazırladım. Şimdi kalıplara dökmemiz gerekiyor. Sadece pişirmesi kaldı. Ama nasıl yapsam? Tabii ya, robot yardım eder misin? Tabii ki, sorun değil. Vay be, ateş kolundan çıkıyor. Bu çok havalı bir şey. Harika, donatlar hazır. O sıcacık. Şimdi süsleyebilirim. Şimdi üzerinden krema. Harika görünüyor. Birazcık kendim de yiyeceğim. Çok iyi. Sadece kurabiyeleri böyle parçalayacağım ve üzerinden dökeceğim. Evet, tam gereken. Eminim sevecektir. Ah, hiç öyle sanmıyorum. Baksana, kulaklı donat nasıl oldu? Beyaz kremayla kaplıyoruz. Sonra bir kulağı turuncuya batırıyorum. Ve çikolatalı kremayla kedinin yüzünü çizeceğim. İkinci donat da bir ayıcık şeklinde olacak. Ve üçüncüsü fare. Çok güzel. Melisa hadi. Vay canına, ne kadar çok şey var. Bu aşçının donatıyla başlayacağım. Yani sıradan bir şey ama güzel görünüyor. Peki robottan donatlar. Ne kadar güzel görünüyor. Çok havalı. Tadı nasıl acaba? Oh, hayır. Hiç sevmedim. Ve son olarak Nathan'ın donatını deneyeceğim. Ha? İşte bu çok lezzetli. Nathan, sen kazandın. Evet, başardım. Bir sonraki turun teması tek boynuzlu at. Görev kabul edildi. Elimi kremayla bir pasta torbasına değiştiriyorum. Hazır renkli keklerim olacak. Üzerine krema süreceğim. Lezzetli olması için bol bol krema süsleyeceğim. Hazır. Sonra pasta torbası kullanarak kremayı yanlara uygulamamız gerekiyor. Ve ardından katmanı düzleştirmemiz gerekiyor spatula ile. Harika. Sır sırası. Öncelikle pembeyi alacağım. Dökelim. Üzerine.
Bence iyi görünüyor. İnsan olsaydım gerçekten bunu yemek isterdim. Şimdi tüm renkleri arka arkaya ekleyeceğim. Tadam. Şimdi gökyüzü gibi, uzay gibi görünüyor. Ben de sevdim. Ve süslemek için böyle tatlı şey kullanacağım. Vay be, çok havalı görünüyor. Ben de bir bakayım. Farklı açılardan çok güzel. Mükemmel resmen. Tamam, geri ver. Hala pastayı süslemem gerekiyor. Onları bir daireye yerleştireceğim ve hazır. Hadi ama. Gerçekten de güzel olmuş, haklısın. Ama hepsi bu kadar değil. En önemli dekorasyon tek boynuzlu at. Vay canına, ne kadar tatlı. Evet ama onu bana geri ver. Onu tam ortaya koyacağım. Ve işte tek boynuzlu at ile çok güzel bir pasta yaptım. Vay be! Zaten pastanın tabanını yaptım bile. Dikkat! İkinci katmanı yapacağım. Mükemmel. Şimdi ise kremayı alıyoruz. Öncelikle böyle mor bir çiçekler yapacağım kremadan. Sonra ise pembe ve sarı ekleyeceğim. Çok iyi görünüyor. Bence çok iştah açıcı. Üzerinden birazcık şeker ekleyeceğim. Çok lezzetliler. Renkleri aynısı birbirine çok uyuyor. Anladığınız kadar üst katman tek boynuzlu atın kafası olacak. Ve tabii ki boynuzu ekliyoruz. Baksanıza ne kadar havalı bir pasta hazırladım. Nathan, sen ne zaman yapacaksın?
Aa, tabii ya. Unutmuşum. Neyle şaşırtacağım ve biliyorum. Ben şekerleme ninja modunu açıyorum ve kendimi bir bıçakla silahlandıracağım ve pastanın tabanından kulaklar yapacağım. Sonra kremayla kaplıyorum her şeyi. Yumuşacık ve lezzetli krema. Evet. Şimdi sakızların ve jelibonların zamanı. Önce deneyelim tabii ki. Sonra da süsleyeceğim. Onları böyle bükerseniz bukleler elde edersiniz. Kulağı, yanağı ve boynuzu kremayla çizeceğim. Gözleri ve ağzı sırla çizeceğim. Evet, başardım. Ben de her şey hazır. Tayra, neye bakıyorsun? Hadi tadına bak.
Vay canına, ne güzel kekler ve pastalar. Hangisiyle başlasam bence bunu alacağım. Bu uzay pastası. İnanılmaz derecede güzel. Kesimi de çok havalı, tadı da çok iyi. Pekala, hoşuma gitti. Aa, bu tek boynuzlu at yenilebilir mi? Ay hayır değilmiş.
Sözlerimi ve laflarımı geri alıyorum. Pastayı sevmedim. Evet robot, böyle oluyor. Ha, bu ne böyle? Çok komik bir pasta. Nathan, sen mi yaptın bunu? <laughs> Evet, aynen ben de öyle düşünmüştüm. Tamam, bir dilim tadına bakalım. Aslında çok iyi görünmüyor. Ay, çok kuru. Hiç sevmedim. Pekala, son pastanın zamanı geldi. Çok havalı gökkuşağı renginde tek boynuzlu at. İçi de rengarenk. Bu pasta en lezzetlisi. Şef kazanıyor. Çok teşekkür ederim ama hiç şüphem yoktu. Yeni turda makarna istiyorum. Harika. Öncelikle spagettiyi almıyoruz. Çünkü uygun değil. Skittles alacağım ve M&M's. Ve lazer görüşümle paketlerini açacağım. Onları bir kaseye dökmemiz gerekiyor ve bir karıştırıcıya gönderiyoruz. İyi ki orada küçük kırıntıları öğütebilirim ve her zaman elimdeler. Bu blender'de eğitiyorum her şeyi. Baksanıza ne kadar kolay ve hızlıca yaptım. Ve sonra her şeyi tabağa koyuyorum. Böyle rengarenk hazır spagetti yaptım. Eminim bu çok havalı. Ve süs olarak dondurma kullanacağım.
Pekala, ne oluyor burada? Dondurma mı? Benimle de paylaş lütfen. Hadi ama çok güçlüsün.
Oo, başardım. Gerçekten de lezzetliymiş. Şimdi renkli drajeli bir blaster kullanacağım. Bu bonibonlarla süsleyeceğim makarnamızı. İş bitti.
Delireceğim. Çok havalı bir şey yaptın. Ben de tadına bakmak istiyorum. Aa, tamam anladım. Yapmayacağım. Öyle olsun. Makarnamı hazırlayayım. Önce spagettiyi böyle kırıyoruz. Aa, çok uzunlar. Parçalayalım ve suyun içine daldıralım.
Ne yaptın? Spagettiyi mi kırabilirsin? Nasıl? Böyle yapamazsın. Bak ve öğren. Bu arada robotun pastası çok iyi değil. Aa, makarnamızı yapmak için hamur yapacağız. Dikkat edin. Baksanıza mükemmel hamur. Ve bu arada onları böyle atabilirim ve hokkabazlık yapabilirim. Evet. Şimdi bu hamuru özel bir makineye gönderiyoruz.
Çeviriyoruz. Ve böyle incecik hamurumuzu çıkarıyoruz. İnce şeritler halinde kesmemiz gerekiyor. İzleyin ve öğrenin. Bunun için özel bir bıçağım var. Birkaç hareket ve işte hazır. Siyah makarna, gerçek İtalyan makarnası suya gidiyor. Piştikten sonra ise tabağa koyabilirim. Siyah makarna böyle karidesle birlikte ve yeşillikle çok iyi gidiyor. Çeri domatesleri de koyduk ve İtalya'dan gelen yemek hazır. Ama bu koku da ne böyle?
Aa, sanırım bir şeyler ters gidiyor. Aa, hayır robot yanmıyor, gerekmiyor. Söndürücüye gerek yok. Ah tamam, ben ne yapsam şimdi? Sanırım içindekileri çatalla çıkarmaya çalışacağım. Oh, pek iyi görünmüyor. Ama bunu nasıl düzeltebilirim? Oo, buldum. Ketçap kesinlikle herhangi bir makarnayı daha lezzetli hale getirir. Pekala, ne kadar çok olursa o kadar iyi. Hazır. Her şeyi yaptım. Melisa, hadi tadına bak.
Her şey ne kadar iştah açıcı görünüyor. Ya neredeyse her şey. Bu da ne böyle?
Makarnanın tadına bakmak istemiyorum.
Ama bu sondaki daha iyi görünüyor. Bir dakika. Çok tuhaf kokuyor.
Hadi ama karides. Hayır istemiyorum.
Vay be. Ama bu makarna inanılmaz görünüyor. Mavi spagetti. Çok havalı. Vay canına. Onlar tatlıymış. Robot, bunu çok sevdim. Sen kazanıyorsun. Oley. Zafer dansı. Videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz ve güle güle.